Vatandaşın, hane halkının bütçesini rahatlatmak bizim ana gayelerimizden biri. İki alternatif modelden ödeme e, yönteminden söz etmek istiyorum. Öncelikle e, bir, bunlardan ilki e, e, kredi kartına e, vade farksız taksitlendirme e, imkanı getiriyoruz. Bir de sabit ödeme yöntemi dediğimiz bir yöntemimiz var. on üç bankamızla bir anlaşma yaptık. Bu bankalarımızla bankadan bankaya değişmekle beraber dört taksite kadar e, vadelendirme yapabileceği, faturanın e, eşit taksitlere bölünebileceği bir kampanya başlattık. otuz bir Mayıs iki bin yirmiye kadar devam edecek bir kampanya. Burada herhangi bir faiz yükü söz konusu olmayacak, herhangi bir vade farkı söz konusu olmayacak. Sistem size şunu söylüyor. Geçmişteki alışkanlığınıza bakıyor ve ona bakarak size bir tutar çıkarıyor. Size diyor ki sürpriz yok. Her ay düzenli yüz lira ödeyeceksin. Geçmişte de böyleymiş senin ödemelerin. Her ay düzenli yüz. Ocak'ta da yüz, Kasım'da da yüz, Eylül'de de yüz, Nisan'da, Temmuz'da da yüz. Böylece siz bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. Kış aylarının yoğun tüketiminden kaynaklanan yüksek kabarık faturaları aslında zamana yaymış oluyorsunuz.